Evet arkadaşlar, bugün ilk konumuz birinci ünitemiz kader ve kaza inancı. Kader ve kaza inancında ilk incelememiz gereken kavramımız kader. Kader bize neyi söylüyor? Allah'ın her şeyi belli bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde yarattığını söylüyor. Ve yaratılmış olan her şeyin programlanmasına biz kader diyoruz. Kader, Allah'ın her şeyi yerli yerinde yaratması. Yani insan ve hayvanlar yaratılmadan önce de yeryüzü onların yaşamlarına uygun bir şekilde yaratıldı. Bizlere düşense bu evrendeki düzeni korumamızdır. Yani önceden belirlenmiş olmasına biz takdir edilmesi diyoruz. Zaten Arapçada da kadera kökünden geliyor takdir kelimesi de. Biz genelde Türkçe kullanıyoruz ama kendisi Arapça bir kavramdır. Kaza konusuna geldiğimizde hani öncesinde planlanmış olan Allah'ın önceden her şeyi bildiği, belirlediği bu kaderin gerçekleşmesine biz kaza diyoruz. Yani zamanı gelince ortaya çıkan şeylerdir kaza. Bizim kader ve kazayı nereden bildiğimize gelecek olursak bakın ayet-i kerimede ne söylüyor? Gökleri yedi kat yaratan odur. Rahman'ın yaratmasında bir düzensizlik göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görüyor musun? Mülk suresinde bahsedilen şey her zaman şu bahsettiğimiz ölçü. Kader dediğimizde sorularda da her zaman ölçü kavramını gördüğünde işaretleyebilirsin. Bu hani düzenden, e, uyumdan bahsettik ya, evrendeki her şeyin bir uyumu var. E, atmosferin yedi katmandan oluşması, insanların kulağının işitme sınırlarının olması. Mesela bir karıncanın ayak sesini sen şu anda duymuyorsun. Düşünsene dersi dinliyorken bir karıncanın da ayak sesini duyduğunu. O senin tüm dikkatini alt üst edebilir. Ya da çok yüksek e, hava olaylarını e, duymuyorsun. Bir bulut gelirken çok ses çıkartarak gelmiyor. Hiç onun sesini duymuyorsun. O geliyor, yağmurunu yağdırıyor ve gidiyor. Bunun dışında ne var? Düzenden bir tanesi daha. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı. Eğer ki dünya daha hızlı dönse belki alev topuna dönüşecek. Daha yavaş dönse belki gündüzlerimiz o kadar uzun olacak ki kendimize gelemeyeceğiz. E bir diğeri deniz ve göllerdeki tuz, suda yaşayan canlıların hayatlarına uygun orandadır. Yani biz eğer ki bizim için bir şey ifade etmiyor tuzun az olması, fazla olması vesaire, ama o gölde yaşayan, o denizde yaşayan canlının için o tuz oranı çok önemli. Bizim oksijen oranımızla kıyas edebilirsin. Eğer ki oksijenimiz bizim yani sıfır virgül bir kadar yüksek olsa sen nefes alırken yanıyor bir hale gelebilirsin. Şimdi kader konusuna bakacak olursak, İlim, irade ve kudret kavramları açısından bunu inceleyelim. İlim dediğimiz şey aslında Allah'ın bu yaratmış olduğu düzeni bilmesi. Bunu kastediyoruz. Bir daha terimsel ifadesine bakalım. Allah'ın gerek duyular alemini, gerekse duyu ötesine ait tüm nesne ve olayları bilmesidir. Evet, bu bilmek bizim zaten aleme olarak Arapçadan aşina olduğumuz bir şey. Alim diyoruz, ilim diyoruz, ilim hali diyoruz. Bunlar bizim Allah'ı işaret eden kavramlarımız. İrade kavramına gelecek olursak, Allah'ın her şeye gücünün yetmesini kastediyoruz terimsel olarak. Allah iradesinden bize de bir parça verdi ve biz o parçaya cüz'i irade diyoruz. Kül, her şey, bütün demek, Allah'ın iradesinin kendisi demek. Cüzse o parçanın içerisindeki bir kısım irade demek. Yani cüz'i irade derken insana ait olan iradeyi, yani bizim yaptığımız gündelik hayattaki şeyleri söylüyoruz. Ne onlar? Yemek yiyorsun, uyuyorsun, kalkmak istediğinde kalkıyorsun. Bunlar senin cüz'i iradenle gerçekleştirebildiğin şeyler. Külli iradeye geldiğimizde Allah'a ait olan irade demiştik zaten. Mesela kalbimizin çalışması. Kalbine dur komutunu verdiğinde hiçbir şekilde durduramazsın onu. O zorunlu bir şekilde çalışıyor. Allah'tan aldığı görevle devam ediyor. Peki hangi anne babadan dünyaya geleceğimizi de biz bilemiyoruz. Kudret kavramına bakacak olursak Allah'ın dilemesi ve dilediğini dilediği şekilde yapması. Yani burada hani gücünün yetmesi diyorduk ya, buradaki güç işte kudret. Gücün kendisi onun kudreti. Güç deyince aklımıza direkt kudret gelebilir. Gelelim kader ve kaza ile ilgili kavramlara. Bunlar e, ilk başta emek kavramından başlayalım. Emek dediğimiz şey aslında bizim kader ve kazamızı belirleyen şeyler. Hani günlük hayatta da diyoruz ya, dua kaderi değiştirir. İşte emek, ettiğin, yaptığın çaba, dua kaderini değiştirebilir. Bununla alakalı kavramlar yine. Rızık, o emeğin, emeğin çabası e, sonucu olarak sana gelen şeyler gibi görünebiliyor. Ee, devam edelim. Emek aslında bir işin yapılması için harcanan beden ve kafa gücü. Yani senin elinden gelen her şey. Geçelim rızık neymiş? Yiyecek, içecek şey. Allah'ın bütün canlılara verdiği nimet demektir. Yani buradaki bütün canlılara verdiği nimet diyoruz. Sadece sana vermiyor. Etrafta olan birçok canlı var. Herkese veriyor. Bu verdiği nimeti de sen sadece bir yiyecek ve içecek gibi de görme aslında. Allah sana nefes almaya, sana e, yürümeyi, sana duymayı vermesi, senin sevebilme duygun, ağlayabilme duygun, acı çekmen, özlem duyman, bu gibi her şeyde bir nimet. Akıl, irade, özgürlük. Aslında bunlar da bir nimet. Farkında mısın? Aklı olmayan insanlar mesela dinden sorumlu değildi. Bir sorumluluk sahibi değildi. O akıllı insanlar iradelerini kullanarak, özgürlüklerini kullanarak ne oluyor? Sorumluluk sahibi insanlar oluyor. Biz tamamen aklımız ve hür irademiz olduğu için bunlardan mesulüz. Geçelim. Bununla alakalı size bir ayet göstermeliyim. Necm suresini inceleyelim. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Evet, bizim gerçekten emek göstermemiz, kaderimiz, kazamızın buna bağlı olduğunu fark edebiliyorsunuz. Ömür kavramına bakalım. Ömür dediğimiz şey her canlının sahip olduğu yaşam süresidir. Bu yaşam süresi tabii ki belli. O e, belli olan sürenin sonuna geldiğimizde, ki o sürenin sonu da belli. E, çünkü biz ömür ve ecelin belirli olmasına ve önceden takdir edilmesine ne diyorduk? Kader. Kader diyoruz. Bunun gerçekleştiği o ana ne diyeceğiz? Kaza diyeceğiz. Mesela sen on dokuz Şubat günü doğdun. Bu ömür başladı. Bu senin önceden belirlenmiş bir şeyindi, kaderdi. Doğduğun gün kaza oldu. Ecelin, e, senin ölme günün henüz belli değil. İşte iki bin yirmi beş vesaire gibi bir tarih söylesek, o günde vefat etmiş olsan o belirlenmiş olan kaderin kaza olarak gerçekleşmiş olacak. Yani dünya hayatının sonu, ölümün gerçekleşmiş olacak. Bununla alakalı da bir ayet var. Bunun da hak olduğunu biliyoruz biz. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Yani bunların vakitleri herkes için belli, her canlı için belli. Biz bir iş yaparken ne yapıyoruz? Allah'a sığınıyoruz. Ama böyle kuru kuruya değil. Ne yapıyorsun sen? İlk başta deveni sağlam kazığa bağlıyorsun, sonra tevekkül ediyorsun. İşte sen bir işi yaparken elinden gelen tüm gayreti göstereceksin. Sonra sonucunu Allah'tan bekleyip güveneceksin. Bu kuru kuruya bir beklemek, kuru kuruya bir sabır değil. Mesela senin L G S sınavın var değil mi? Onun tarihi belli. Ona güzelce şu anda çalışıyorsun. Bunu başarmak için çaba gösteriyorsun. Bunu yaptıktan sonra Allah'a bırakacaksın işte. O akşamleyin uyuduğunda Allah'ım şükürler olsun ben bugün de çalıştım dediğinde bu olay bitmiş oluyor. İşleyiş e, diye bahsetmiştik, bir ölçüden bahsetmiştik. Bu düzen ve işleyişi bir takım yasalara bağlamıştır. Ee, tabii ki biz insanoğlu bunları kendimiz tecrübe ederek, bazen fiziksel yasalara dayanarak, bazen biyolojik, bazen toplumsal yasalara dayanarak bunları çözmüşüz. Biz bu yasaları e, işleyelim şimdi. Fiziksel yasalar diye bahsettiğimiz şeyler var. E, kimyasal yasalar tabii ki yok. Karıştırmayın. Seçeneklerde hep sizi şaşırtmak için fiziksel, biyolojik, kimyasal diyorlar. Tabii ki yanlış e, seçeneğimiz kimyasal olacak. Çünkü diğer bir üçüncü seçeneğimiz bizim toplumsal yasa olması lazım. Bakın fiziksel, biyolojik ve toplumsal olmak üzere evrendeki yasalar üçe ayrılıyor. Şimdi fiziksel yasaların özelliklerini inceleyelim. Evrenin işleyişi ve düzeni neyin oluşumu? Maddenin oluşumu, yapısı ile ilgilidir. Peki değişmezse nedir? Evrenseldir. Yani sen dünyaya da gitsen, uzaya da gitsen, Türkiye'de de kalsan, İstanbul'da, Beykoz'da, Kavacık'ta da kalsan bu kurallar her yerde geçerlidir. Hiçbir şekilde değişmez. Biz bunları ne yapabiliyoruz? Gözlemleyebiliyoruz, ölçebiliyoruz. Madde zaten ölçülebilen, gözlemlenebilen şeyler. Fizik dersinde bunları yakından işliyorsun. Bakalım örneklerine: suyun yüz derecede kaynaması. Evet, ısınan metallerin genleşmesi, eylemsizlik ilkemiz, bunların hepsi bizim fiziksel yasalarımız içindedir. Biz bu fiziksel yasaları peki din kültüründe nasıl görüyoruz? Sana bir ayet söylüyor. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Bahsettiğimiz düzen vardı ya, işleyiş vardı ya, işte bak fiziksel yasalara göre sen bunları da artık ölçebiliyorsun. E, uzaya gittiğinde güneş ve ayın kendi eksenleri et, ayın güneşin etrafında döndüğünü, her şeyi dünyanın etrafında da döndüğünü e, öğrenmiş oluyorsun. Bakalım göğü Allah yükseltti ve dengeyi o koydu. Sakın o dengeyi bozmayın. Bizim dünyada yaşarken yapmamız gereken bir şey de bu düzeni bozmamak, evrendeki bu düzeni korumak demiştik. Geçelim biyolojik yasalara. Biyolojik yasalarda bizim e, canlıların yapısını korumamız, beslenmesini korum, e, incelememiz, e, gelişmesini, üremesiyle ilgili, yani canlılarla alakalı, insanlarla alakalı, hayvan ve bitkilerle alakalı her şeyi biz biyolojik yasalarda görüyoruz. Mesela Kur'an'da bununla alakalı ne söylüyor biliyor musun? O insanı alaktan, embriyodan yarattı. Alak suresinde geçiyor bu. Buradaki alak embriyo, yani döllenmiş yumurta. Düşün ya, Kur'an-ı Kerim'de var bu.
Örneklerine bakalım. Canlılar dış dünyayı algılayabilmesi için duyu organlarına ihtiyaç duyarlar. Bizim biyolojik olarak ihtiyaçlarımız var. Balıkların suda solunum yapması için solungaca ihtiyacı var. Kuşların uçabilmeleri için kanada ihtiyacı var. Bu gibi örnekler sana e, şıklarda geldiğinde biyolojik yasaya gitmelisin. Unutma, canlıların yapısından bahsediyoruz. İnsanların, hayvanların, bitkilerin yasalarından bahsediyoruz. O zaman bu yasalar biyolojik yasalardır. Geçelim son yasamıza, evrensel yasalar. Ee, şey toplumsal yasalar. Burada insanlar arası ilişkileri sebepler ve sonuçlar içerisinde ele alan yasadan bahsediyoruz. Bu yasalar Kur'an-ı Kerim'de hangi kavramla geçiyor? Sünnetullah. Sünnetullah kavramıyla ifade edilir. Bunu da bir yere not edin muhakkak. Örneklerimize bakalım. Şimdi bizim hep vurguladığımız bir şey var. Toplumda eğer ki huzurun olmasını istiyorsak adaleti korumalıyız. Ki adaletin olmadığı toplumlarda da barış bozulur. Barışın olmadığı yerlerde göç olabilir, kuraklık olabilir, açlık olur, susuzluk olur. Mesela ben ne söylüyorum? Elimde bir hakkım var. Bu hakkı hak edene verirsem adalet yerine gelir. Ama ben bu hakkı hak edene vermezsem zulüm yapmış olurum. Ve zulmün olduğu toplumlarda her zaman bir ceza ile karşılaştığını görüyoruz. Mesela ayette sana eski toplumlardan bahsediyor. Bak ne söylüyor. Onlara kendilerinden evvelkilerin, alt üst olan şehirlerin haberi ulaşmadı mı? Şimdi evvelkiler neler yapmış kim bilir. Zulümler olmuş ve o şehirlerin haberleri, bak alt üst olmuş şehirlerden bahsediyor. Peygamberleri onlara apaçık mucizeler getirmiş. Çünkü onlara inansın diye. Ama o toplumlar ne olmuş bak? Demek ki Allah onlara zulmece, zulmedecek değildi. Zulmetmek istese peygamber zaten göndermezdi direkt. Zulmederdi, helak ederdi. Ama o toplumları demek ki seviyor, peygamber gönderiyor, peygamberler mucizeler gösteriyor. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmekte idiler. Bizim e, toplumlarımızda bu çok var. Bir insanın hakkı yeniyorsa, bir insan doğruyu söylediğinde eğer ki e, yani sanki yanlışı söylüyormuş gibi algılanıyorsa, bir söz var ya, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar diye, kötü davranırlardı yani. İşte E, peygamberler de geldikleri toplumlarda doğru olan, hak olan, Allah tarafından verilen mucizeleri gösterdiler ama onlar inanmadılar. İnanmayarak işte kendi kendilerine zulmettiler. Bu ayette bunu söylüyor. Toplumsal olarak insanların birbiriyle güzel şekilde anlaşması gerekir ve bu güzel anlaşmanın sınırlarını peygamberler ve Kur'an-ı Kerim Allah bize sınırlarını söylemiştir. Evet, Hazreti Musa ile ilgili bölüme bakalım. Hazreti Musa kimdir? Ulul Azm peygamberlerdendir. Şimdi Ulul Azm nedir? Merak ediyorsun değil mi? Azim ve sebat sahibi peygamberleri kastederiz biz burada. Yani böyle çok sabırlı, aynı senin gibi sınavına o kadar çok iyi çalışıyor ki. Bunlardan başka kim var? Hazreti Musa'nın dışında Hazreti Nuh var, İbrahim Aleyhisselam var, İsa Aleyhisselam, Peygamberimiz Muhammed. Bunların içerisinde Hazreti Musa da onlardan birisi. Bu peygamberler kendisine bir şeriat verilmiş, yani bir din verilmiş kişiler. Ve onlar bu şeriatleri yayabilmek için her türlü zorluğa ve düşmanlıklara karşı göğüs germişler. Tamam mı? Kardeşi ise Hazreti Harun ve onunla birlikte zaten birçok yere gidiyor. Hazreti Musa'nın özelliğine baktığımızda Firavun'a karşı tevhidi savunmuş. Şimdi bir inceleyelim, yani e, o dönemi hatırlayalım. Hazreti Musa doğduğu zamanlarda Firavun gördüğü bir rüya sebebiyle bütün erkek çocukların öldürülmesini emretmişti o dönemde. Firavun'un askerleri bu emri uygulamaya başladı. Musa da tam bu sırada dünyaya geldi. Bunun üzerine annesi de e, biraz korktu. Yani onu oğlun, oğlunun da öldürülmesinden dolayı e, onu hemen bir e, sandığın içerisine koydu, nehre bıraktı. Bu sandık e, Allah'ın e, hükmettiği bir nehrin üzerinde olduğu için ne yaptı? O dalgalar o Musa'yı aldı, Firavun'un sarayına ulaştırdı. Firavun'un karısı e, çocuğu görünce kalbinde ona karşı bir sevgi, yumuşaklık ortaya çıktı. Onu aldı saraya. Tabii ki ona bir süt anne bulmak gerekiyordu. O esnalarda tabii e, ablası sarayda e, süt anne arayışını duymuş. Hemen ablası annesine söylemiş. Annesi de gitmiş e, onu Firavun'un sarayında kucağında emniyet içinde büyütmüş.
Ve Firavun'un ailesinin de sevgisini kazanmış kendi annesi. Musa böyle büyümüş, olgunluk çağına gelmiş, gençlik çağına gelmiş. Ee, bir gün bir kavga yaşamış dışarıda bir yerde. Bir adama tokat atmış ama e, adam ölmüş ve Firavun'un cezalandıracağından çok korkmuş. Hemen ne derler, pılını pırtısını toplayıp Medyen şehrine gitmiş. Medyen'i hatırlıyor musunuz? Hazreti Şuayb'ın memleketiydi. Orada e, kendisi Hazreti Şuayb'la birlikte anlaşmış, onunla on yıl boyunca çobanlığını yapmış. Hatta kızlarından da biriyle evlenmiş. on yıl tamamlandıktan sonra Mısır'a geri dönmeye karar vermiş. Ee, yolda giderken bir dağın eteğinde bir ateş görmüş. Demiş ki yanındaki karısıyla çocuklarına, hani e, siz burada durun, ben hemen şuraya gideyim bakayım, birisi varsa hani yiyecek, içecek, oturacak, yatacak bir yer hani temin edebilirim belki. Gittiğinde dağın eteğinde o ateşi gördüğünde aslında e, Cebrail Aleyhisselam'ın ona vahiy getirdiğini çok sonra anladı. Ve biraz da korktu doğrusu, ilk kez çünkü böyle bir şeyle karşılaşıyordu. Evet, Hazreti Musa artık bir peygamber olarak görevlendirilmişti ve onun bir görevi vardı. Mısır'a gittiğinde Firavun'u Hakk'a davet etmekti. Hazreti Musa'nın davetini Firavun kabul etmedi. Onu zindana atmakla tehdit etti. Ee, Allah da bir takım mucizelerle Hazreti Musa'yı ne yaptı? Destekledi. Mesela hatırlıyor musunuz? Asası vardı onun. Asasını atınca bir yılana dönüşüyordu. O asaya biz asayı Musa diyoruz. İşte mucizelerinden bir tanesi bu. Devam edelim. Asası kocaman bir yılan oluyor. Firavun bir türlü yola gelmiyor ama küfürde, yani böyle kafir olmakta çok ısrar ediyor. İnsanlara da zulmünü arttırıyor. Bunun üzerine Hazreti Musa ne yapıyor? Kavmini topluyor. Filistin'e doğru yola çıkıyor. Yola çıkıyor ama tabii ilk başta izin vermiyor Firavun. İzin veriyor neyse, sonra pişman oluyor izin verdiği için. O sırada Musa ile kendi kavmi Kızıldeniz'e kadar gelmiş oluyor. Kızıldeniz'e geldiğinde kavim diyor ki artık gideceğimiz başka bir yer kalmadı ya Musa. Musa da asasını denize vuruyor Allah'ın emriyle. Deniz ikiye yarılıyor ve ordu o iki yarılan denizin arasından yürüyerek sağ salim geçiyor. Tam o esnada Firavun da onlara yetişiyor. Ordusuyla birlikte peşlerinden giriyor. Ancak o su Firavun'u boğuyor. İşte Kızıldeniz'in yarılması meselesi de bir diğer mucizelerimizden.
Hani dağın eteğinde ateşle e, karşılaştığı yer vardı ya, orada Allah'la aslında konuştu. Onun mucizelerinden bir tanesi de bu. Kelimullah demek Hazreti Musa'nın Allah'la konuşmuş olması demek. Her peygamberde bu Allah'la konuşma olayı yok. Hazreti Musa'nın Allah'la konuşması çok önemli. Bunu hiç unutmayın. Hazreti Musa'ya hangi kitap verilmişti? Tevrat. Bunu da unutma. Ve kıssanın küçük bir kısmını tekrar edelim. Firavun'un sarayında büyüdü. Hatta ondan habersiz. Peygamber, peygamber olacağından habersiz bir şekilde İsrail oğullarını da zulümden kurtardı. Devam edelim. Şimdiki konumuzsa Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsi'ye geçmeden önce özelliklerine bakalım. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Yüce Allah'ın eşsiz sıfatları ve gücünden bahseder. İçinde kürsi sözcüğü geçer. Farz namazlardan sonra okuruz. Bunu da unutmayın. Bakalım Ayetel Kürsi'yi okuyalım birazcık. Kur'an-ı Kerim'i açtığınızda Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti. Ne diyor? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bakın hay ve kayyumdur diyor. Gördün mü? El hayyu el kayyumu. Yani el hay ismi hayat sahibi olmasını ifade eder. El kayyum ismi ise varlığının kendisinden olduğunu ve kendi kendine yettiğinden bahseder. Allah lafzı da zaten en özel ve en kapsamlı adıdır. Bunu hiç unutmayalım. El-Ali ve El-Azim isimlerinden de bahseder. İzzet, şeref ve hükümdarlık bakımından en yüce, yani âli, üstün demek. Hani ala deriz ya, oradan hatırla. El-Azim de büyük demektir. Yani iyice bir bakalım. Zatının ve sıfatlarının mahiyeti anlaşılmayacak kadar ulu. Yani biz kendimiz onu çok fazla anlayamayız. Direkt anlamına bakalım. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetindeyiz. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey ve yerdeki her şey O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O kulların önlerindeki ve arkalarındakini bilir. Onlar O'nun ilminden, kendisinden dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü, bütün gökleri, kürsüsü derken kudreti, gücü, her şeyi yeri kaplayıp kuşatmıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez, zor gelmez. O yücedir ve büyüktür. İşte birinci ünitemiz bu şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi kendi testlerinizi çözebilirsiniz.